Hakan eni x eksi üç, boyu iki x artı dört birim olmak üzere on iki tane özdeş dikdörtgen kartonuna çeşitli şekiller yapmaktadır. Hakan'ın yapmış olduğu geometrik şekil yanında gösterilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım bizden ne istiyor? Buna göre Hakan'ın yapmış olduğu şeklin arasında kalan boş kısmın alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Yani şu beyaz bölgenin alanını soruyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce o dikdörtgen kartonlarla oluşturulan büyük bir kare var orada. Yani şeklin tamamı. Onun alanını bulup on iki tane karton kullanıldığı için on iki tane kartonun toplam alanını çıkardığımız zaman bize beyaz bölgenin alanını vermiş olacak. Şimdi ne demişti yukarıda? Kartonun uzun kenarı iki x artı dört, kısa kenarı da x eksi üç. Onu da şöyle yazalım, x eksi üç. Burada bir kısa kenarı daha var, x eksi üç. Bir de uzun kenarı var, iki x artı dört arkadaşlar. Yani elde ettiğimiz karenin bir kenarı ne oldu? iki x, dört x, beş x, altı x artı dört artı sekiz, eksi üç, eksi üç de eksi altı yaptı. Yani artı sekiz eksi altı ne yaptı? altı x artı iki arkadaşlar. Yani karemizin bir kenarı altı x artı iki. O zaman karenin alanı ne olacak arkadaşlar? altı x artı ikinin karesi olacak. Şimdi başka ne var arkadaşlar? on iki tane kırmızı dikdörtgen var. Bunun alanını bulmamız lazım. Önce bir tanesini bulalım. E şimdi kırmızı dikdörtgenin bir kenarı neydi? iki x artı dört. Diğer kenarı da x eksi üç. Ne yapacağız? Dağıtacağız. Biliyorsunuz ikili ile ikilinin çarpımı. iki x çarpı x iki x kare. iki x çarpı eksi üç eksi altı x. dört çarpı x artı dört x ve dört çarpı eksi üç eksi on iki. Toparladığımız zaman iki x kare eksi iki x eksi on iki arkadaşlar. Peki bu bir tanesinin alanı, bir dikdörtgenin alanı bu. Kaç tane var? on iki tane var. Ne yapacağız bir de bunu on iki ile çarpacağız. on iki ile dağıttığımız zaman, yani şöyle başında on iki varmış gibi düşünelim, dağıtalım. Ne olacak? yirmi dört x kare eksi eksi yirmi dört x e, eksi yüz kırk dört arkadaşlar. Şimdi toparlayalım. Birinci bulduğumuz büyük alanımız neydi? altı x artı ikinin karesi. Ekranımızı temizleyelim. Yani şu altı x artı ikinin karesiyle şu en son bulduğumuz cebirsel ifadeyi unutmayalım. Ne yapacağız biz? Büyük karenin alanından, yani altı x artı ikinin karesinden toplam on iki tane kartonun alanı olan yirmi dört x kare eksi yirmi dört x eksi yüz kırk dört cebirsel ifadesini çıkaracağız arkadaşlar.
Bunu yapabilmemiz için ne yapmamız lazım? Açmamız lazım. Açalım şimdi. Gördüğünüz gibi birinci özdeşlik. Birincinin karesi otuz altı x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı on iki x, iki katı yirmi dört x, iki katını almayı unutmayın. Artı ikincinin karesi dört. Burada da bu eksiği dağıtmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuluyor. Daha doğrusu ilk terimle çarpmayı unutmuyorsunuz ama ondan sonrakilerle unutuyorsunuz. Eksi yirmi dört x kare. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı yirmi dört x. Eksi ile eksinin çarpımı artı yüz kırk dört. Şimdi toparlayarak yazalım en son. otuz altı x kare eksi yirmi dört x kare ne yapar? Biliyorsunuz burada cebirsel ifadeleri toparlarken benzer olanları gruplandırıp yapıyoruz. otuz altıdan yirmi dört çıktı. on iki x kare. yirmi dört x yirmi dört x daha ne yapar arkadaşlar? Artı kırk sekiz x. Ve son olarak artı dört artı yüz kırk dört daha ne yapar? Artı yüz kırk sekiz. Cevabımız bu arkadaşlar. Bakıyoruz şıklara. on iki x kare artı kırk sekiz x artı yüz kırk sekiz hangi şıkta var? D şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.